Günaydın, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Evet, biz böyle biraz hararetli bir tartışmanın içerisinden sana geliyoruz.
Ya bu şimdi sevgili Nuri, bu Sofokles var ya, milattan önce 500 yılında yaşamış. Enteresan bir laf ediyor. Bu Likyalılar parayı buldu ya. Diyor ki insanoğlunun hiçbir icadı para kadar fesat verici olmamıştır. Hep dikkat etse bu fesatlıkları konuşuyoruz 2500 yıldır. Bitiremedik. Şimdi birinci programda bizim Berfin'le beraberken Helin'e bağlandık. Bir de Bitcoin diye bir tuhaf bir şey daha çıktı. Yani fesatlık üzerine fesatlık.
Bir başka fesatlık diyor.
Ne olacak bizim halimiz?
Abi Sofokles'ten sonra Şeref Oğuz da şu lafı etsin. <laughs> Bu Bitcoin çıktı, en büyük fesatlık oldu değil.
En büyük fesatlık.
Tarihe bence sen de cümleni bırak.
Dijital fesatlık, evet.
Evet. Nuri, evet.
Vallahi hocam işte buna Niyazi Mısri'nin bir şeyle, ne diyeyim, mısrasıyla cevap vereyim ben size. Görürsün bir gül açılırsa yanında har olur peyda demiş. Yani ne zaman güzel bir şey çıksa arkasında da kötü bir şey her zaman yanında oluşuyor.
Evet. Diken, har diken demek. Ha, diken
Evet, yani ne zaman gül olsa yanında diken de oluşur diyor. Ya da işte yin yang gibi.
ama şimdi bu olumsuz havayı biraz düzeltelim. Diken de gülün habercisidir. İnşallah bize borsadan güzel şeyler söyleyeceksin.
Evet, dinleyelim bakalım piyasayı nasıl yorumluyor.
Vallahi inşallah çok güzel söylemek isterim ama yılı bitiriyoruz artık. Çok fazla bir zamanımız kalmadı. O yüzden onun durgunluğunu yaşıyoruz aslında. Dünyada, Türkiye'de bunu görüyoruz. Ben aslında bir grafikle gireyim isterseniz. Sonrasında zaten sorularınıza devam ederiz.
Lütfen. Evet.
Hemen ben grafiği yansıtayım ekrana. <clears throat> Son işte bu yükselişten sonra işte biliyorsunuz bu bayrak flamayı hep söylüyorum her yayına çıktığımda. Bunu gördükten sonra 10.200 hedefine geldikten sonra şuradaki bu boşluğu, yani bu Ağustos ayındaki Japonya krizinden kaynaklanan boşluğu geçecek gücü bulamadı endeks. O yüzden de buralarda bir yatay harekette 5 günlük ortalama, şu kırmızı 5 günlük ortalamadır. Ve 10 günlük ortalama arasında, üstel ortalama arasında dinleniyor şu anda. Görüntü o. İşlem hacmi de bunu gösteriyor. Bu dinlenmenin çok uzun sürmemesi gerekiyor tabii, onu da söylemek lazım. Ya burada aşağı biraz daha aşağı gelerek güç toplayacak. Yani buradaki hareket biraz daha 9900'e doğru kayacak. Ya da önümüzdeki birkaç gün içerisinde 10.200'üne yerleşerek 10.500 üzerine gitme yönünde bir çaba sarf edecek endeks. Bunu izliyoruz. Bugün Cuma. Yurt dışı piyasalarda gördüğüm kadarıyla çok bir hareket yok. Dün satış tarafındalardı. Bugün de bir miktar vadeli kontrata hafif bir eksi var. ECB haberleri zaten çok büyük etki yapmadı ama daha çok dolar endeksini hareketlendirir durumdalar. Genel itibariyle gördüğüm kadarıyla 20 Ocak bekliyor. Yıl sonu hareketi bekliyor. Zaten önümüzdeki haftadan sonra Noel tatili yavaş yavaş yurt dışı piyasaları etkiler. O yüzden hani son 2 hafta ya da bu hafta bitiyor, son haftaya gireceğiz diyebilirim aslında ondan sonrası için. Genel itibariyle benim gördüğüm 10.200 kritik, aşağıda 9.900 civarları önemli destek ki bence 9.950 10.000 psikolojik etkisi olan bir yer. Ama ben 9.900'e kadar geri çekilme en azından genel havayı bozmaz görüşündeyim.
Çok fazla bir şey söyleyecek bir şey yok aslında. Yani burada bir dinlenme sürecindeyiz. Güç toplama sürecindeyiz. Gelecekle ilgili beklentileri satın alma sürecindeyiz. Dün de uzun uzun anlatmaya çalıştım. Bu süreçte ne yapmak lazım? Endeksi çok yükselen senetlerde bir miktar daha kar satışı yapıp daha böyle defter değeri düşük kalmış, potansiyeli yüksek olan senetlerde yeni geçişlere ayak uydurmak lazım ki piyasa onu yapıyor. Ben hala yükseliş potansiyelinin olduğunu düşünüyorum ama söylediğim destek seviyeleri kritik. Özellikle 10.200 üzerine atarsa da 10.500'e ve daha sonra zirveye gidebilecek bir hareketin <clears throat> ilk öncülü olacaktır düşüncesindeyim grafiklere baktığım zaman.
İçeride borsayı takip ediyoruz. Dışarıda da işte enflasyon verileri geldi Amerika'dan. Beklentinin bir tık sanki üzerinde geldi gibi hem üfe hem tüfe. Ama yine de haftaya Amerikan Merkez Bankası'ndan faiz indirimi sanırım bekleniyor. Yurt dışını abi nasıl görüyorsun istersen? Bu arada dün Avrupa Merkez Bankası'ndan da yılın dördüncü faiz indirimi geldi.
Evet.
3'e çektiler faizi. Ne dersin?
Amerika'da tüfe beklenildiği gibi geldi. Üfe'de bir miktar yükseliş var. Dün işte bu bahane olarak kullanıldı. Fed'in çeyrek puanlık bir indirim yapma olasılığı hala %70'lere yakın fiyatlanıyor Amerika'da. Bunun etkilerini gözlemleyebiliriz. Yani yapabilirler büyük ihtimalle gibi görünüyor. Çünkü gelen mesajlara baktığın zaman ben hep orada onu takip ederim. Fed üyelerinin, sonra Fed'de oy hakkı olan üyelerin açıklamaları önemlidir. Bunlara baktığınız zaman mesaj verirler. Piyasada ne yöne gideceğini ifade ederler. Görüntü çeyrek puanlık indirim hala potada. Şu anda henüz ondan vazgeçilmiş değil ama önümüzdeki hafta daha net göreceğiz bunu. Burada özellikle önümüzdeki haftanın dışında piyasalarda gördüğüm kadarıyla bir miktar orada da bir kar satışı, rahatlama, bir miktar nakite dönme durumları hala devam ediyor. Özellikle S&P 500 endeksinde bir güç kaybı söz konusu ufak bir miktar. Ama bu hafif geri çekilmeler şeklinde gibi görüyorum. Yani ben şu anda yılın sonunun geldiğini, artık bu noktada biraz daha rehavete kapılan, gelecek seneye bakan, ona ayak uydurmaya çalışan bir dünya görüyorum. Özellikle burada Trump'ın politikaları ve yapacakları önemli olacaktır. Ki burada gelecek olan haberleri ciddi şekilde dikkatle izliyor piyasalar. Tabii bizim açımızdan önemli olacak olan Suriye mevzusu var. Suriye mevzusunun ne olacağı, önümüzdeki günler bize ne getireceği, ne getireceği bunlar önemli. Ama ben 2025'ten hala umudumu kaybetmiş değilim. Umut kaybedilirse insanın yaşayacak gücü kalmıyor. O da ayrı bir mevzu ama gördüğüm kadarıyla 2025 Türkiye borsası için, yani Borsa İstanbul için kötü bir yıl olmayacak düşüncesindeyim ben. Eğer stratejik, jeostratejik ya da siyasi bir hata yapılmazsa. Ama demin hocamın söylediklerine de katılıyorum. Yani bütçe tarafında, kamu maliyesi tarafında önemli bir şey yapılmıyor. Yani 123 yıl sonra Arjantin bütçe fazlası verdi. Bunu da kamu maliyesini düzenleyerek verdi. Yani özellikle kamu maliyesinde önemli kesintiler yaptı. Bunlar biraz can acıtı kesintilerdi. Bunu kabul ediyorum. Ama bunu yaptı ve bir yere geldi. Ve Bu adamlar bunu yapınca tabii güven veriyor. Şimdi biz bu güveni sağlamadığımız için de insanlar ya da tüketiciler ya da üreticiler de aynı şekilde fiyatları zam. Yani baktığınız zaman patlıcan %67 bir ayda artabiliyorsa <laughs> yani enflasyon da yıllık %40'lardaysa bu biraz garip. Çünkü biraz da burada fırsatçılık da ortaya çıkıyor. O yüzden güven verilmesi açısından bu çok önemli. Kamu maliyesinde umarım 2025'te bir tasarruf tedbiri net bir şekilde ortaya konulur ve güven verirse enflasyonla mücadele önemli bir güç kazanır umudundayım.
Vallahi <clears throat> biz Arjantin'i, şimdi biz hiç tabii konuşmuyoruz. Arjantin böyle batmış bir ülke gibi ama Arjantin Milei
Ama testereli adam dedik değil mi onun gelen başına?
vallahi çok ciddi adımlar atıyor. Arjantin'de enflasyon %300'lerden son gelen veriyle %190'a %160'a düştü. Diyeceksin ya bu nesi iyileşme ama aylık mesela Türkiye'nin aylık 2.4 geldi galiba.
Evet.
Aylık enflasyonu 2.4'e kadar düşürdüler.
Düşürdüm.
Evet.
Önümüzdeki sene enflasyonda daha da düşüş bekleniyor
Evet.
Baz etkisi var.
Arjantin'de ve evet ve halk desteği de ciddi şekilde hala arkasında bu Milei'nin.
Baz etkisi var.
Yani Arjantin dalga geçtiğimiz, ya Türkiye işte Arjantin'i iki yerde geçemiyoruz, bir futbol bir enflasyon dediğimiz Arjantin bile ciddi bir enflasyon ama adamlar işi sıkı tutuyor Şeref abi.
Bile işi sıkı tutmadan, yani zayıflamak istiyorsun, obezsin ama ben soframdan da her şey tam olsun istiyorsun.
Evet. Ya bir Şeref Oğuz sözü var, hatırlatayım sana.
Çok bak Nuri
<laughs> Sen cennete gitmek istiyorsun ama ölmek istemiyorsun der Şeref Oğuz.
evet. Yani şu var.
Biliyorsun.
Yani şimdi az önce de söyledi. Bazı can yakıcı şeyler karşılığında oldu.
Önlemler.
Bizim canımız yanmasın. Daha doğrusu şu. Ey ekonomiyi yöneten Nuri Sevgen, enflasyonu çöz getir ama beni bu işe karıştırma.
Hı. Evet.
Temel tutumumuz bu. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani benim yerime
Valla Ali Ağaoğlu
sen zayıflar mısın? Yani şu anda aslına bakarsan aynısını toplumsal olarak yapıyor. MÜSİAD Başkanı ne dedi? %25'ten daha fazla zam verirseniz asgari ücretliye Marslar gelir, ülkeyi ele geçirir benzeri laf var. Yani ne diyoruz? Orucu şeyler tutsun asgari ücretli, ben iftarımdan eksik kalmam. Diyorum ki o sofrayı beraber kursak sen de biraz daha buna yardım etsen. Şimdi hal böyle olduğu zaman Arjantin enflasyon külfetini herkese eşit yayma, bakıyorum nasıl yapıyorlar bu işi.
Hı hı.
Herkesin canını eşit acıtarak, bak herkese eşit haz vererek değil, herkesin canını eşit acıtarak bu rakamlara göre. Bizde öyle değil. Bir kere az önce söyledi Nevzat Bey de, dinledik.
Hı hı.
Neredeyse üçte birine hiç dokunmuyoruz arkadaş, değil mi? Gerisine onlara dokunmadığımızda daha fazla dokunuyoruz.
İstisna.
Şimdi burada bir güven oluşmuyor. Enflasyonun düşeceğine dair inanın bir kamuoyu gelse enflasyonu darmadağın ederiz biz. Gelemiyor bir türlü.
Ya enflasyon, yani daha doğrusu iktisat bir bilim. Yani 2-2-4 olan sosyolojinin işin olduğu bir bilim aslında. Bu bilim içerisinde zaten yapacağınız şeyler belli. Enflasyon düşürme daha önce, enflasyon dünyada ilk defa olmuyor ki. Mesela Osmanlı'da enflasyon denir ama en yüksek, o enflasyon en çok görüldüğü yerlerden biri Kanuni Sultan Süleyman zamanıdır.
Evet.
Yani o para, evet, paranın o ilk defa, yani çünkü biz toplum olarak bir şekilde ticaretiyle o dönemde de işte savaş ekonomisiyle yükseliyorduk.
Hem de nasıl?
Ondan kaynaklı durum var. Yani enflasyonla mücadele çok kolay bir yöntem var ama biraz acılı. O acıyı çekmemek için de dünya ekonomileri büyük acıları geçmişte çektiği için diyorlar ki aa enflasyon geliyor, hemen önlemimizi alalım, insanlara bu acı şurubu içirmeyelim diyorlar. Biz ama ya her şey çok güzel devam edelim diyoruz. Sonra işler çok kötü bir noktaya geldikten sonra acı şurubu çok acı şekilde içiyoruz ve büyük acılar çekiyoruz. Arjantin bunu içiyor şu anda. Umarım gelecekte bir daha içmez. Çünkü Arjantin bunları çok fazla kere içti. Biz de öyle yaptık. Ama işte batılı, yani batı yapısında mesela Almanya 1918-23 arasında büyük bir enflasyon yaşadı. Enflasyon adını duymak istemiyor. Amerika faizlerle ilgili çok hassas çünkü faizlerle ilgili oynamalar büyük rahatsızlıklar yaşadı ki bir 29 buhranı bunlardan biridir.
Evet, çok.
Bir de asla diyorlar. Biz bunlardan ders almadığımız için de geleceğe dair bakan bir hafızamız yok.
Çok da.
Kurumsal hafıza geliştirmemiz lazım. Bizim en büyük sorunumuz bu aslında.
Ve toplumsal hafıza.
Evet, çok. Toplumsal hafıza, evet, değil mi? İşte ne diyor? Türkler ata biner, atayı unutur, attan iner atı unutur. Tabii burada da hafıza gelişemiyor yani.
Peki. Şimdi o zaman bence yavaş yavaş ya Cuma bu kadar ne diyelim sorun konuşmamız yeter hocam.
Yeter.
Yeter yani biraz kendimizi şiire vuralım diyorum ben.
Evet. Nuri'den bekliyoruz.
Nuri Sevgen hazırdır.
Ben demin girişte şiir okudum ama yeniden istersen bir tane söyleyeyim işte istersen.
Aa, öyle ben sıramı savdım yok hocam lütfen. O denk geldi de söyledin. Bir hazırlık
<laughs>
O zaman tamam, ben söyleyeyim tamam.
çerçevesinde dinliyoruz.
Ben bir şiir daha söylerim, hiç sıkıntı yok. İşte hani deminden beri söylüyoruz ya, o suçlu bu suçlu diye. Ben de o zaman Gül ve Bülbül hikayesinden gideyim. Güzel bir hikayedir, severim ben bunu. Yani Bülbül güle aşıkmış. Gül de eskiden yani anlatılan efsaneye göre gül renksiz, kokusuz, dikenli bir çiçekmiş. Ama bülbül her gün gelir ona şarkı söylermiş. Her gün şarkısını, aşkını söylermiş. Gül de bunu yüz vermezmiş. Artık bülbül bakmış ki bundan yüz alamayacak. Kendini gülün dikenlerine atmış ve gülün dibine hemen ölmüş tabii. Kanı gülün rengi, aşkı da kokusu olmuş diye bir efsane vardır. O yüzden gülle bülbülün aşkıyla ilgili o derdi anlatan bir şiir var, da beyit var. Gülün derdi, derdi bülbüldendir. Bülbüle sorsan güldendir. Ne güldendir ne bülbüldendir.
Evet.
Asıl dert gönüldendir diye bir şiir vardır.
Vay.
Hoşuma gider ya. <laughs>
<laughs> Allah aşık adam aşık.
Buna bir alt beyit vermek durumundayım sevgili Nuri'yle.
Lütfen.
Gül gül dedi gül bülbüle. Gül gülmedi gitti. Gül bülbüle, bülbül güle yar olmadı gitti.
İşte dibine düşmüş ölmüş zaten.
Dibine düşmüş. Evet. Çok teşekkür ederiz Nuri Sevgen.
Vallahi. Evet.
Ben teşekkür ederim. İyi hafta sonları diyorum. Şimdiden iyi yayınlar.
Sağ ol. Sağ ol.